Merhaba sevgili çocuklar. Füsun Öğretmenin sınıfına hoş geldiniz. Dersimiz sosyal bilgiler. Birinci ünitemiz birey ve toplum ile ilgili bir yazılı örneği paylaşacağım sizlerle. Hazırsanız başlıyoruz. Örneğimiz Üçgen Yayıncılık, Sosyal Bilgiler, Sınav Kitapçığına ait sevgili çocuklar. Siz de kendinizi deneyebilirsiniz. Ee, benle birlikte ya da benden önce sorulara cevap verebilirsiniz. Ve her sorunun puan değeri var burada. Puanları toplayarak bu değerlendirmeden kaç puan aldığınızı hesaplayabilirsiniz. Benimle de paylaşmak isterseniz videonun altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Evet sevgili çocuklar, başlıyoruz. Gelsin birinci sorumuz. Evet. <clears throat> Önce sorumuzu okuyalım. Yukarıdakilerden kaçı duygusal özelliklerimizdendir? Sevgili çocuklar, duygusal özelliklerimiz deyince neler gelecek aklımıza? Heyecanlı olmak, karamsarlık, iyimserlik, merhamet. Bunlar duygusal özelliklerimizdir. Bakalım, göz rengi, fiziksel, merhamet, evet duygusal, karamsarlık. Şöyle bir atladım buradan, neden bilmiyorum ama direkt duygusal özelliği görünce şöyle bir geçtim. Mutluluk, evet. Parmak izi, fiziksel özellik, saç rengi, fiziksel özellik. Duygusal özelliklerimiz üç tane sevgili çocuklar. Göz rengi, parmak izi, saç rengi, fiziksel özellik, merhamet, mutluluk, karamsarlık. Üç tane de duygusal özellik var burada. Evet, bize neyi sormuştu? Duygusal özellik. Cevabımız A seçeneği. Her soru dört puan bu arada sevgili çocuklar. Çoktan seçmelilerde. Şu anda dört puan cepte. İkinci sorumuz. Görseldeki çocukların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çizelim altını sevgili çocuklar. Neyi soruyor? Ortak özelliği. Evet, bakalım şimdi. Üç kız çocuğu var. Boylar farklı. Tartı yani ağırlıkları farklı olabilir. Bilmiyoruz, bize söylememiş. Saç renkleri onlar da farklı. O zaman ortak özelliği nedir? Tabii ki cinsiyetleri.
Evet, dört puan yine cepte. Gelsin üçüncü soru. Mert ile ilgili yukarıda verilen bilgiler hangisiyle ilgilidir? Bakalım hangi bilgileri vermiş bize. Mert'in boyu yüz kırk santimetre, tartısı ağırlığı kırk beş kilogram, beyaz tenli, sarı saçlı. Sevgili çocuklar, Mert'in dış görünüşünü anlatmış bize. Şöyle baktığımız zaman gördüğümüz özellikler. O yüzden bunlara ne diyoruz? Fiziksel özellikler diyoruz. Cevabımız B seçeneği. Dördüncü sorumuz hangisi, aşağıdakilerden hangisi bireysel ilgi alanına girer? Bütün bireyler birbirinden farklıdır sevgili çocuklar. Fiziksel özelliklerimiz farklı, duygularımız, kişisel özelliklerimiz, ilgi alanlarımız, yeteneklerimiz. Bakalım bunlardan hangisi ilgi alanına girer? Aşı olmak, tabii ki hayır. Okula gitmek, hayır. Diş fırçalamak, hayır. Futbol oynamak ilgi alanına girer. Bazı çocuklar basketboldan hoşlanır, bazıları tenis ya da resim yapmak, müzik dinlemek. Evet, futbol oynamak ilgi alanına girer. Beşinci sorumuz, bakalım. Bu inşallah görebiliyorsunuzdur, fazla büyümüyor. Şimdi bir, bize bir sütun grafiği verilmiş. İlk önce onu gördüm hemen. Okuyorum şimdi. Ne sormuş? Çok önemli. Önce soruyu okuyalım. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Önce grafik ne ile ilgili ona bakıyoruz sevgili çocuklar. Grafiğin adını okuyorum. Boy uzunlukları grafiği. Boy uzunlukları santimetre cinsinden verilmiş. Ve burada da kişiler demiş. Ali, Ece, Nil, Efe, Erdi ve Sıla var. Yukarıdaki ne okumayı unuttum galiba. Şimdi okuyalım. Aşağıdaki sütun grafiğinde bir gruptaki öğrencilerin boy uzunlukları gösterilmiştir. Evet sevgili çocuklar. Grafikleri çok iyi okuyabilmemiz gerekiyor. Sütun grafiği, başka nasıl çizgi grafiği var, daire grafiği var, çetele tablosu var, sıklık tablosu var değil mi? Bunları çok iyi okumamız gerekiyor. Hemen şimdi grafiğe göre hangisi doğrudur? Bakıyoruz. İlgi alanları farklıdır. Bu grafik boy uzunlukları grafiğiydi. O yüzden ilgi alanlarını buradan göremem.
Duygusal özellikleri farklıdır. Onu da anlayamayız. Fiziksel özellikleri farklıdır. Hmm, bunu anlayabiliriz. Fiziksel özellikler deyince göz rengi, saç rengi, ağırlık ve de boy da aklımıza gelir. E burada da boy uzunluklarını vermiş. O zaman fiziksel özellikleri farklıdır. Bakın Nil yüz kırk beş santimetre uzunluğunda, Erdi yüz kırk bir santimetre. Tüm öğrencilerin boy uzunlukları farklı. O zaman bunu söyleyebilirim. Bu doğru. Yetenekleri farklıdır. Bu grafikten onu da anlayamam. Grafik neyle ilgiliyse sadece o konuda bilgi sahibi olabilirim. Yani cevabımız C seçeneği. Altıncı sorumuza geldik sevgili çocuklar. Ve nüfus cüzdanımızla ilgili. Sevgili çocuklar, daha önce nüfus cüzdanımız farklıydı. Ee, kızlar için pembe, turuncu renkli, erkekler için maviydi. Şimdi akıllı nüfus cüzdanlarımız var. Hepsinin rengi aynı. Evet, neler var nüfus cüzdanlarımızda? Bakalım. Nüfus cüzdanımızda aşağıdaki bilgilerden hangisi yer almaz? Babamızın adı vardır sevgili çocuklar. Doğum yerimiz vardır. Kan grubumuz da vardır. Ama dedemizin adı nüfus kağıdında olmaz. Evet. Geldik yedinci soruya. Yukarıdaki doğru yanlış etkinliğinde ifadelerin başındaki kutulara sırasıyla hangi harfler yazılmalıdır? Sevgili çocuklar, doğru yanlış etkinliği haydi okuyalım. İnsanların göz renkleri birbirinden farklı olabilir. Doğru. Herkes yüksekten korkar. Yanlış. Yüksekten korkmayanlar da var. Herkesin yetenekleri farklıdır. Doğru. İnsanların boy uzunlukları birbirinden farklı olabilir. Doğru. Şimdi bulduklarımızı aşağıda arayalım. Doğru, yanlış, doğru, doğru. Doğru, yanlış, doğru, doğru. C seçeneği. Gelsin sekizinci sorumuz. Aşağıdaki belgelerden hangisine mutlaka sahip olmalıyız? Sevgili çocuklar, doğar doğmaz bir kimliğe sahip oluyoruz biz. Nüfus cüzdanı. Doğar doğmaz devlet bize nüfus cüzdanı veriyor. Buna mutlaka sahip olmalıyız. Nüfus cüzdanıyla hangi ülkenin vatandaşı olduğumuz hemen belli olur. Çünkü bu bizim en büyük hakkımızdır. Vatandaşlık hakkı.
Evet, geldik dokuzuncu soruya. Mert'in gün içinde yaşadığı farklı duygular görsellenmiş. Bakın Mert burada şaşırmış. Burada öfkelenmiş. Bakalım buna göre Mert gün içinde aşağıdaki olaylardan hangisini yaşamamıştır? Aa, arkadaşı çok komik bir fıkra anlattı. Ama çok komik bir fıkra anlatsa Mert ne yapardı? Gülerdi. Gülmekle ilgili hiçbir şey yok burada. Cevabımız bu. Ama yine de diğer seçeneklere bakalım. Matematik sınavından hiç beklemediği bir not aldı. Şaşırdı öğretmeni söyleyince. Bunu yaşar. Arkadaşı doğum gününü kutlamadı. E buna da bu böyle öfkelenmemesi gerekir ama ya da aa bu arkadaşım nasıl benim doğum günümü unuttu? Çünkü hiç unutmazmış. Öyle de olabilir. Ona da şaşırabilir. Futbol oyununda tam gol atacakken rakip oyuncu ona çelme taktı. İşte burada öfkelenebilir. O yüzden cevap A seçeneği. Yukarıdakilerden kaçı zihinsel özelliklerimizdendir? Zihinsel özellikler doğuştan kazandığımız özelliklerdir. Doğuştan genlerimizle gelen özelliklerdir çocuklar. Bakalım kaçı zihinsel özelliklerimizdendir? Lütfen siz de işaretleyin. Soruyu önce okuyun. Ondan sonra yukarıyı değerlendirin sevgili çocuklar. Satranç oynamak bir zihinsel özelliktir. Hayvanları sevmek değil. Problem çözmek bir zihinsel özelliktir. Hızlı koşmak değil. O yüzden iki tane sevgili çocuklar. on birinci sorumuz. Yukarıda verilen cümlelerin hangilerinde duygusal anlatımlar vardır? Haydi inceleyelim. bir. Sevinçten havalara uçtum. Sevinç, duygusal. Çok kitap okumalıyım. Hayır, burada duygusal bir anlatım yok. Sınavı kazandığım için sevindim. Evet, sevinmek, duygusal bir anlatım. Kimlik belgesini yanımda taşırım. Duygusal anlatım yok sevgili çocuklar. O yüzden cevabımız bir ve üç. Yani A seçeneği. on ikinci sorumuz. Bir kronolojik sıralama var sevgili çocuklar. Şöyle bakalım. Yukarıda verilen kronolojik sıralamanın doğru olması için hangileri yer değiştirmelidir? Demek ki iki tanesi farklı yere yazılmış. Biz onları bulacağız. Onları doğru yerlerine götüreceğiz. Bir, doğdum. Tabii ki bir, önce doğarız. İki, emekledim. Evet. Üç, yürüdüm. Dört, liseye başladım. Aa, Olabilir mi? Bakayım buraya. Birinci sınıfa başladım. Olmaz tabii ki. Önce ilkokul, hatta daha öncesinde anaokulu, sonra birinci sınıf, sonra ortaokul, sonra lise, sonra üniversite. O zaman birinci sınıfa başladığımla, yani beşle liseye başladım. dört, yer değiştirmeli. Üniversiteyi kazandım. Liseyi bitirdikten sonra üniversiteyi kazanır. Yani dört ile beş. D seçeneği. Evet sevgili çocuklar. Şimdi klasik sorulara geldik. Yazacağız sevgili çocuklar. on iki tane çoktan seçmeli soru vardı. dört puandan kırk sekiz puan oldu. Burada da puan yazılmadığına göre bu da dört puanlık. Ya da ben atladım mı? Göremedim. Büyük bir ihtimal öyle o zaman. Nüfus cüzdanında yer alan bilgilerden üçünü yazınız. Sevgili çocuklar, T C numaramız muhakkak bulunur. Ve T C numarası herkesin farklıdır. T C kimlik numarası. Bu arada T C Türkiye Cumhuriyeti demektir. Ve kısaltmada T'den sonra ve C'den sonra nokta vardır sevgili çocuklar. Sakın unutmayın bunu. Biraz yavaş yazabilirim. O yüzden kusuruma bakmayın. Hatta M'yi hiç yazamadım galiba. Hayırdır? T C kimlik no'su. Evet. Bu arada no diye kısaltılıyor çocuklar. Eskiden numara nu diye kısaltılıyordu. Şimdi no diye numaralar no diye kısaltılır. T C kimlik numarası. Şimdi şöyle bakayım. Anne adı ve verildiği yer. Başka neler var? Bir çip var arkada sevgili çocuklar. Yonga diyoruz ona. Onun içerisinde parmak izlerimiz var. Ee, nüfus cüzdanımızın kütüğe kayıtlı olduğu yer bulunur. Ön yüzünde neler var? Sevgili çocuklar, şu andaki nüfus cüzdanlarını diğer nüfus, e, <laughs> nüfus cüzdanlarından ayıran en önemli özelliklerden biri yonga, çip. Bir diğeri de imza. Diğer kimlik kartlarında bizim imzamız yoktu. Ama şu andaki yeni kimlik kartlarında imza var. Sakın bunu unutmayın. Çok önemli. Karşınıza çıkabilir.
Aynı zamanda e, farklı ne var? Eskiden sadece Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe yazıyordu. Şimdi yabancı dilde de e, yazıyor İngilizce olarak. Böylece farklı ülkelerde de nüfus cüzdanımızı kullanabiliyoruz. Bu da e, değişti. Aynı zamanda İçişleri Bakanlığı tarafından verildiğini arka tarafında da görüyoruz. Sizden isteğim, lütfen yazılıya, sosyal bilgiler yazılısına kimlik kartının ön yüzündeki ve arka yüzündeki bilgileri çok iyi çalışın. Oradan muhakkak sorular gelecek. Evet, bir de size bir araştırma sorusu sosyal bilgiler ders kitabınızda var. Eskiden Osmanlı döneminde nüfus kağıdına neler denirmiş, hangi isim denirmiş? Bir tane e, isim çok önemli orada. Bir de nüfus kağıtları zaman içerisinde çok farklı e, olmuş. Örneğin mesela eskiden defter gibiymiş. Benim babaannemin rahmetli öyleydi nüfus cüzdanı. Sonra değiştirdik tabii ki de. Farklı farklıymış. Yani zaman içerisinde değişebiliyor. Şimdiki nüfus kağıtlarımızda on yıl geçerli. on yıldan sonra değiştirilecek. Belki de yenileri eklenecek, daha da gelişecek. Akıllı çip olduğu için her türlü işimizi oradan yapıyor olabiliriz gelecek yıllarda. Evet sevgili çocuklar, geçelim diğer sorumuza. Duygular davranışlarımıza yön verir. Örneğin üzüldüğümüzde ağlayabiliriz. Buna göre aşağıda verilen duygular karşısında hangi davranışları gösterebiliriz? Korkmak. Korktuğum zaman ne yaparım? Orayı yazmayacağım, ben anlatacağım. Siz yazarsınız. Korktuğum zaman sıçrarım ve e, tepki veririm karşıdaki kişiye. Yani beni bir kişi korkuttuysa bunu neden yaptığını sorarım. Korkudan ne yaparım? Kaçarım. Eğer köpek kovalamışsa beni, kaçarım oradan. Öfkelenmek. Ne, ne zaman öfkelenirim? Az önceki örnekte olduğu gibi çelme takıldı, haksızlık yapıldı. Haksızlığa uğradığımda öfkelenebilirim. Ve bu sırada sesimi yükseltebilirim. Hatta öfkeden bile ağlayabilirim. Hani üzüldüğümde ağlarız ama öfkelendiğimizde de ağlayabiliriz. Mutluluk. Mutluluk karşısında gülerim, sevinirim. Ne zaman mutlu olurum? Doğum günümde mutlu olurum. Bana hediyeler alındığında mutlu olurum. Bir öğretmen olarak öğrencilerim başarılı olduğunda mutlu olurum. Yani e, farklı duygular karşısında farklı davranışlar gösteririz ve bunlar kişiden kişiye değiştiği için size bırakıyorum burayı doldurmayı. Ben benimkileri söyledim. Siz de kendikilerinizi yazın.
Evet, geldik üçüncü soruya. Okula kayıt yaptırmak için hangi belgeye mutlaka gereksinim vardır? Okula kayıt yaptırmak için çocuklar kimliğimiz olması gerekiyor. Nüfus kağıdımız, bizim kim olduğumuzu oraya bildirmemiz lazım. Bunun için de nüfus kağıdımız mutlaka olmak zorunda. Okula kayıt yaptırmak için nüfus cüzdanımıza mutlaka gereksinim var. Evet, devam ediyoruz. Atatürk'ün yaşamında çok önemli tarihler verilmiş aşağıya. Bu tarihlerde hangi olayların yaşandığını yazınız. Siz artık dördüncü sınıf öğrencisiniz. bin dokuz yüz on dokuz, bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz yirmi üçün neler ifade ettiğini çok iyi biliyorsunuz. bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı tarih sevgili çocuklar. Her yıl on dokuz Mayıs'ta, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda çıkmıştır. Ee, bugünü bayram olarak kutlarız. Milli bayramlarımızdan Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. bin dokuz yüz yirmi Büyük Millet Meclisi'nin açılışı yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. O gün de çocuklara bayram etmiş. E, Mustafa Kemal Atatürk o günü çocuklara bayram etmiş. Aa, çok konuştum galiba ben. Çok konuştuğum zaman böyle kelimeler gelmiyor. Tekrar söyleyeyim o zaman. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi açılmıştır ve Mustafa Kemal o güzel günü Türk çocuklarına armağan etmiştir. Bak nihayet söyledim. bin dokuz yüz yirmi üç, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in ilanı sevgili çocuklar. Ve ben bu videoyu e, yirmi beş Ekim'de çekiyorum. dört gün sonra yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet'in ilanını kutlayacağız. Büyük bir coşkuyla. Evet, şimdi yazalım. bin dokuz yüz on dokuz Kurtuluş Savaşı Samsun'da başlatıldı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Büyük Millet Meclisi açıldı. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet ilan edildi. Ve beşinci soru. Bir insanda bulunan fiziksel özellikleri üç örnek veriniz. Saç rengimiz, göz rengimiz, ten rengimiz, boyumuz, kilomuz. Bunlar fiziksel özelliklerimizdir. Kişiden kişiye değişir. Aynı göz rengine sahip insanlar da var. Ama göz retinalarımız birbirinden farklı. Dünyada milyarlarca insan var çocuklar. Ve bu insanların tamamı birbirinden farklı. Özellikle de parmak izlerimiz asla birbirine benzemez. Göz retinamız asla birbirine benzemez.
Evet, boş bırakılan yerleri tamamlayınız. Her biri iki puan sevgili çocuklar. Boşluk dolduracağız. Bakalım neler verilmiş bize. Önce burayı okuyalım. Duygusal, hoşgörü, saygı, fiziksel ve duygular. Şimdi cümleleri okuyup oralara uygun kelimeleri yerleştireceğiz. Bir, bireylerin nokta nokta özellikleri birbirinden farklıdır. Bireylerin tüm özellikleri aslında birbirinden farklı. O yüzden bunu boş bırakayım ben. Duygusal özellikleri de farklı, zihinsel özellikleri de farklı, kişisel özellikleri de. O yüzden karar veremedim. Duygusal mı gelecek, fiziksel mi? Bırakıyorum kenara. Siz de böyle ikilemde kaldığınızda bırakın, geçin öbür sorulara. İki. Bir olay karşısında yaşadığımız nokta nokta düşüncelerimizi etkiler. Az önce konuşmuştuk. Bir olay karşısında yaşadığımız duygular düşüncelerimizi etkiler. Ve de sevgili çocuklar, yazdığımızın üzerini çizelim ki diğer e, seçenekler daha kolay olsun. Evet. Bir olay karşısında da herkes aynı e, duyguda olmaz ya da aynı düşüncede olmaz. Aynı davranışı sergilemez çocuklar. Üç, kim olursan ol yine gel sözü nokta nokta duygusunun önemini vurgulamaktadır. Bu ünlü söz Mevlana'ya aittir sevgili çocuklar. Kim olursan ol yine gel. Hoşgörüyle ilgilidir. O yüzden hoşgörü duygusunun önemini vurgulamakta. Çizdik. Üç tane kelimemiz kaldı. Dördüncü soru, benzer ve farklı özelliklerimizden dolayı birbirimize nokta nokta duymalıyız. Tabii ki saygı duymalıyız. Beşinci sorumuz sevinç, üzüntü, korku nokta nokta özelliklerimizden bazılarıdır. Tabii ki duygusal özelliklerimizden bazılarıdır. O yüzden demek ki birinci soruda neyi sormuş, neyi istemiş bizden? Bireylerin nokta nokta özellikleri birbirinden farklıdır derken fiziksel özelliklerinden bahsetmiş burada da. Evet. Tekrar oku, yazılı da gerçek değerlendirmede yaptıklarınızı tekrar okuyup kontrol edin muhakkak çocuklar. Bir de şu var, ne çok yavaş okuyun ne de çok hızlı. Ve yorulduğunuz zaman, daha önce de sizlere söylemiştim, lütfen arkanıza yaslanıp bir iki defa nefes alın. Bu size zaman kaybettirmez, sorulara tekrar odaklanmanızı sağlar, dinlenmenizi sağlar. Bundan kaçınmayın. Bunu yapabilirsiniz. Ben öğrencilerime sık sık söylerim bunu. Yorulduğun zaman lütfen dur. Yanlış yapacağına biraz kendine zaman tanı. Evet, sizlere de böylece bunu aktarmış oluyorum. Evet sevgili çocuklar, geldik doğru yanlış etkinliğine ki Yazılılarda çoktan seçmeli sorular olur, boşluk doldurma olur, e, klasik yazarak yaptığımız sorular olur, doğru yanlışlar da olur. Ve doğru yanlışlar bazen on tane falan da olabiliyor. Çocuklara çok uzun geliyor. Okurken hatalar yapabiliyor. O yüzden dikkatli olun derim. Her biri iki puanmış buradaki sorularında. Haydi birlikte yapalım. Birinci soru, bireylerin benzer ve farklı yönleri vardır. Tabii ki de doğru. İki, farklı durumlarda aynı duyguları yaşarız. Hayır. Hepimiz farklı duyguları yaşarız. Çünkü hepimiz birbirimizden farklıyız ve farklılıklarımızla güzeliz. Bütün insanlar aynı olsaydı bu dünya hiç güzel bir yer olmazdı. Üç, çevremizdeki insanlarla iletişim kurarken duygularımızı doğru bir şekilde ifade etmeliyiz. Çok önemli çocuklar. Kendimizi ifade etmezsek karşı taraf bizi anlamaz. Bu da sorunlara yol açar. Yani doğru. Dördüncü soru, kronolojik sıralama olaylar arasında sebep-sonuç ilişkisi kurmamızı sağlar. Evet, bu da doğru. Ve beşinci soru, resmi kimlik belgelerindeki bütün bilgiler aynıdır. Hayır, ikiz kardeşlerim bile resmi kimlik belgelerindeki bilgiler aynı değildir. Evet, doğduğu tarih aynıdır, soyadı aynıdır, adı farklıdır, anne baba da aynıdır, T C kimlik numarası farklıdır, parmak izi farklıdır, imzası farklıdır. Yani yanlış. Evet, geldik son sorumuza sevgili çocuklar. Şimdi bir kronolojik sıralama yapacağız. Bakalım kimmiş ve bizden ne isteniyor? Bakalım, ne kadar çok bakalım dedi Füsun öğretmen. Yani büyüyecek mi de, diyecektim ve büyüdü. Aşağıda Önder'in dedesinin bebekliğinden itibaren görselleri numaralandırılarak verilmiştir. Bu görselleri kronolojik sıraya göre aşağıdaki kutulara yerleştiriniz. Resim çok ilgimi çekti çocuklar. Bakın, bebeklikten yaşlılığa kadar bu bir yaşam döngüsü. Bütün canlılar doğar, büyür, gelişir ve yaşlanır. Evet, Önder'in dedesi de önce bir bebekti. Beş numara başta olacak. Sonra şöyle bir diyeyim buraya. Sonra yürümeye başladı. Sonra çocukluk çağı, ilkokul çağı ve yetişkin oldu.
Daha sonra yaşı böyle elli altmışlara geldi. beş. Ve daha sonra da seksen doksan yaşına gelmiş olabilir burada. altı. Evet. Şöyle ben buraya yazayım şimdi bunu. Keşke baştan yazsaydık değil mi sevgili çocuklar? Neyle başlayacak? beş numarayla. Kalemimi kalınlaştırayım mı? Sizlerle de konuşmak istiyorum aslında böyle. Sadece kamerada anlatmak istemiyorum. Keşke karşılıklı konuşabilsek. O yüzden böyle ara ara duruyorum, konuşur gibi kendimi ifade etmeye çalışıyorum. Ve daha sonra ikiye bir numara gelecek. Üçüncü sıramızda üç var yine. Dördüncü sırada iki numara. Beşinci sırada altı ve son sırada da dört. Evet sevgili çocuklar. Değerlendirmemiz bitti. Ben size şunu anlatmak istiyorum. Çocuklar, yazılılar önemli ama sizler daha önemlisiniz. Yazılılarda o gün kendinizi kötü hissediyor olabilirsiniz, rahatsız olabilirsiniz. Oradaki alacağınız puan biraz düşük de olabilir. Bu sizin moralinizi asla bozmasın. Çalışmaktan asla vazgeçmeyin. Çaba gösterirseniz mutlaka başarırsınız. Ben sizlere güveniyorum ve inanıyorum. Tüm çocuklar başarılıdır. Yeter ki istesinler. İsteyince yapamayacağınız hiçbir şey yok. Ben sizlere güveniyorum. Lütfen siz de kendinize güvenin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.